Her gün açtım ellerimi ve seslendim Rabbime. Duayla yardım istedim bu ümmetin haline. Kardeşlerim aç ve susuz, bebekler enkaz altında. Fakat değiliz farkında, uyan Müslüman. Çocuklar hep kaldı yetim, nerede İslam ümmeti? Müslümanın ganimeti şehadettir, şehadettir. Müslümanlar silkelenin ve şeytana uymayın. Vesveseler tatlı fakat sizler asla duymayın. Müslümanlar silkelenin ve şeytana uymayın. Vesveseler tatlı fakat sizler asla duymayın. Sihirbazlar çoğalmakta, oyun dizi ve şarkılarla gizlemeye çalışmakta yüce hakikati. Müminler uyanık olun, Kur'an ve sünnete uyun. Bu hayat eğlence oyun, sen aldanma, sen aldanma. Yüzyıldır bir devletim yok, zulüm eder gelen geçen. Küfür sistemi her dönem yeni bir tağut seçer. Kim gelirse gelsin aynı, hepsi batıl rengi farklı. Tağutlarda arama hakkı, şirke bulaşma. İslam dini tamamlanmış, metot zaten belirlenmiş. Ayetlerde apaçıkken uydurma, sen uydurma, sen uydurma, sen uydurma. Para için kullanılır ya silah ya da kadın. Dizilerde reklamlarda gram ahlak kalmadı. Para için kullanılır ya silah ya da kadın. Dizilerde reklamlarda gram ahlak kalmadı. Zina ile sıkar kurşun, gözlerine isabet eder. Küfür böyle de zulmeder her yönden. Kapat gözü kalbini aç ve oku Yusuf suresini. Yusuf korudu nefsini imanla ve ihlasla.